Havaların ısınmasıyla birlikte vatandaşlar Türkiye'nin yarımadası konumundaki Elazığ'da bulunan Hazar Gölü'ne akın etti. Görüntüler Akdeniz ve Ege'yi aratmadı. Türkiye'nin yarımadası konumundaki Hazar Gölü havaların ısınmasıyla vatandaşların uğrak mekanı haline geldi. Türkiye'de derinliğiyle ilk sırada yer alan 22 kilometre uzunluğa ve 6 kilometre genişliğe sahip Hazar Gölü'nün kıyıları sıcak havaların etkisiyle tatilcilerin akınına uğradı. Özellikle Diyarbakır, Malatya, Bingöl, Tunceli, Adıyaman, Gaziantep, Şanlıurfa, Mardin ve Batman başta olmak üzere çevre illerdeki vatandaşlar denize uzak olmaları nedeniyle tatil için Hazar Gölü'nü tercih etti. İki ada ve Saklı kenti bulunan Hazar Gölü çevresi, apart otel, kamp çadır alanlarıyla tatilcilerin gözde mekanı oldu. Akdeniz ve Ege sahillerini aratmayan Hazar Gölü'nde tatilcilere şezlong, şemsiye, deniz bisikleti, tekne turu gibi imkanlar da sağlanıyor. İşletme sahibi İbrahim Bahçeci, kısıtlamaların kalkmasıyla birlikte ciddi bir yoğunluğun olduğunu söyledi.
Hazar Gölü'nde artan hava sıcaklıklarından dolayı insanlar Güneydoğu Anadolu, İç Anadolu ve Doğu Anadolu bölgesindeki insanlar serinlemek için Hazar Gölü'nü tercih ediyor. Bu Hazar Gölü'nün doğasının ve havasının temizliğinden dolayı insanlara buraya ilgi odağı oldu. Şu an Ege ve Akdeniz sahillerini aratmayacak bir şekilde yoğun bir kalabalık var. Herkes bu durumdan memnun bir şekilde tatilini yapıyor. Hafta içi, hafta sonu yoğunluk yani şu an esneklikler de kalktığından beri bayağı yoğun.
Tatile gelen vatandaşlar güzel bir konuma ve doğaya sahip olduğu için Hazar Gölü'nü tercih ettiklerini aktardılar.
Malatya'dan geldik arkadaşlarla, sınıf arkadaşlarımız, mahalle arkadaşlarımız. Yüzmeye geldik. Temiz, güzel bir yer. Malatya'da var gölet. Bunlar bura gibi değil. Yani bura biraz sahili andırıyor. Dibi kum ya. Bir de derin değil. Bayağı bir gidiyor abi. Güzel bir yer.
Bura güzel. Elazığ'ın Sivrice ilçesi çok güzel. Bir Şile gibi olabilir yani. O potansiyel var.
İlk defa geldim abi. İşte feribota tekneye bindik. Biraz gittik işte. İyi eğlendik işte. Güzel, bayağı kalabalık da. Suyu falan da güzel. İleriye doğru gittik zaten.